Oh aman aman, tuttum tuttum.
Eyvallah eyvallah kardeşim, iyi zamanlama.
Birazını kurtaramadık ama ancak yetiştim.
O kadarı da nazarlık olsun değil mi? <laughs> Buna da şükür. Sen olmasan vallahi daha çok dökerdin.
Kaç kilo bu?
30 civarı. Aslında çok değil de. Acele ederken herhalde oraya takıldı.
Kolombiya mı?
Bayağı iyisin ya. Çekirdekten kahve bilmek.
Severiz kendilerini.
<laughs> Eyvallah.
Yardım lazım mı?
Yok yok, şuraya çekeceğim, sağ ol.
Ah. Ay aman Selin ya.
Ya ne oldu, yine mi çıktı?
Yok ya, zorladım galiba.
Ya dün gece çıkarmışsın zaten. Niye tek başına çekiyorsun masayı?
Ya senin ilacın falan yok mu?
Ay var çantamda. Heh! Kızlar ben çok fena geç kalıyorum ya. Demir her an gelebilir. Şimdi bir ton laf eder hiç çekemem. Bir de beynime kramp girmesin.
İyi, hadi iyi şanslar. Bana bak, teyzelerin gözünün yaşına bakmayın ha. Çözün şu ev işini artık.
Ben de seninle müşteriye bakayım. Bana bak, bize de haber ver, tamam mı?
Ya, tamam.
Merhaba. Bir şey ister miydiniz?
Selin'cim bak sizin patronla tanıştık. Gençler siz şöyle oturun, ben de size yeni kahveden çekeyim, tamam?
Hiç zahmet etme Uzay. Şimdi çıkmamız lazım. Ama borcum olsun.
Demircim vallahi çok memnun oldum. En yakın zamanda da kahve içmeye bekliyorum.
Mutlaka geleceğim.
Uzay abi bana şu tatlıdan verir misin?
Vallahi geç kaldın Selin'cim. Demir seçti, ben de çoktan paketledim.
İş toplantısı için makaron uygun olur diye düşündüm.
Teşekkürler Uzay abi.
Görüşürüz tekrardan.
<laughs> Görüşürüz.
Ay ne yapıyorsun Firuze? İnsanların tabağına çanağına düşüyor yapraklar. Ayol yemek mi yiyecekler çiçek mi anlayamıyorum yani.
O peçeteleri ne yapacaklar? Gölde mi yüzdürecekler?
Geldiler.
Tam zamanında biliyor musun?
Ya. Geldiler.
Vallahi geldiler tam zamanında. Gel gel. Gel gel gel. Gel bakalım. Ah.
Ay hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Aa, ay ne zahmet ettiniz kızım.
Buyurun geçin içeri. Gelin beni takip edin. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ay, geçin geçin Allah aşkına. Ay. Hoş geldiniz.
Gel canım, hadi tut bakayım şöyle elimi. Ha. Gerçekten çok iyi ettiniz. Ay.
Gel canım gel. Gel böyle. Ay ay ne iyi ettiniz geldiniz biliyor musunuz? Bu mevsimde yalımız harika olur. Uzun zamandır da biz misafir ağırlamamıştık. Ne iyi oldu değil mi Leyla?
Ay tabii tabii çok iyi oldu.
Yalnız biz bir çayınızı içeriz, ev meselesini konuşuruz, sonra gideriz diye düşünmüştük ama şimdi masa falan...
Ya çok zahmet etmişsiniz, çok da özenmişsiniz masaya ama işte.
<laughs> E canım hem yeriz hem konuşuruz. Yani öyle değil mi Firuze? Hadi hadi gel otur şöyle.
Hadi gel Demirciğim. Sen de gel şöyle otur. Gel.
Yok hayır, ondan değil aslında. Ben aç değilim yani biz tokuz.
Ben kocamı da böyle yemeklerle kandırıp tavlamıştım ya.
Ay, o zaman da yemekleri ben yapmıştım ama tabii.
Aman canım yemek bahane. Önemli olan böyle kalp kalbe, gönül gönüle, diz dize olmak öyle değil mi Demirciğim?
Tabii tabii haklısınız da.
Şimdi servis zamanı.
Yok yok hiç gerek yok bakın.
Aa, gençsiniz evladım.
Hiç gerek yok. Hayır ziyan olmasın.
Olur mu öyle şey? Bak İstersen
Ben istersem alırım.
Bakın gerçekten.
Afiyet olsun. Önce bak şundan vereyim ben sana.
Yiyelim bari, boşa gitmesin.
Bunları ne emekler.
Ama Leyla teyzeciğim daha tabağımdakileri bitirmedim.
Yersin, yersin kızım. Gençsin, eritirsin. <laughs> Ben de çabuk yakıyorum. Firuze de bu işe çok bozuluyor biliyor musun?
Ben de yakarım, ben de yakarım ama gereksiz yere 10.000 kalori yakmaya çalışmanın ne anlamı var değil mi?
Şimdi ev konusuna gelirsek eğer...
Demirciğim bu benim özel spesiyelitem. Bak Çerkez tavuğu. Aç bakayım. Oo, <laughs> aferin.
Yani demek istediğim biz çok zorlanıyoruz gerçekten.
Hı.
Leyla'cığım irmik helvasını bekletmeden fırına koysak mı? Anca ısınır.
Evet iyi fikir.
Ay, ne olur Leyla teyze.
İrmik helvasına bakayım. Evet evet çok iyi olur.
<clears throat> Firuze Hanımcığım, çok rica ediyorum. Konu sürekli dağılıp duruyor. Biz buraya ikimize sattığınız evle ilgili konuşmaya geldik.
Hı.
Yani şu yeme içme faslı bir biterse... Leyla Hanım da geldiğinde şu sözleşmeleri bir konuşalım diyoruz.
Hı.
Firuze! Hayatım bir baksana bana.
Buyurun, buyurun lütfen, lütfen.
Ay tıkandın mı Firuze? Ay, hay Allah korusun. Ay, ay öldürecek bunlar bizi.
Tıktım ağzıma dolmaları, tıktım ağzıma dolmaları. Cevap vermeyeyim diye boğuluyordum.
Bir nefes aldırmıyorlar ki insana. Evde ev, evde ev. Ay biz bunlarla nasıl başa çıkacağız bilmiyorum Firuze.
Ay iyice ev mevzu açacaklar.
Ay, kaçış yok. Bana bak. Biz bu işi çözemezsek bize hapis yolu göründü.
Ay, ay Allah korusun. Halbuki ne de güzel yakışıyorlar birbirlerine, öyle değil mi? Ayol oturun aynı evin içinde işte mutlu mesut değil mi yani?
Leyla, biz bunları birbirine aşık edersek aynı evde yaşamak için can atarlar can. Aferin sana.
Ay, aferin sana kız. İnşallah maşallah. Hadi hadi. Bir almaya gidelim hadi.
Biz bu kadınlarla evle ilgili konuşamayacağız. Kalksak mı artık?
Hayır, olmaz. Bu konuyu bugün bitireceğiz, çözeceğiz dedim. Mevzuya odaklanıp yürüyeceğiz. Tamam mı? Dağılmak yok. Kontrolü ele alacağız şimdi.
Ben adımı falan unuttum galiba. O derece. Beynimin şu lobu sönmüş olabilir biliyor musun?
Bırakma kendini. Hazır ol, geliyorlar.
Ya tatlılar da geldi.
Mis gibi mi?
Hemen ben onu alayım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Buyurun. Buyurun siz de oturun. Evet.
Biz aynı evde yaşamak istemiyoruz.
Evet.
Aa, Selin'cim, sen cevizli ıspanağımızdan almamışsın tabağına.
Aa, ay vallahi unutmuşuz kızım.
Lütfen konuyu dağıtmayalım. Eve dönelim.
Ay dönersiniz canım, ne acelesi var? Aa, ay biz sizleri tanıdığımıza o kadar memnun olduk ki. Ha, bu geceyi böyle bir selfie'yle taçlandırmayalım mı?
Kalkmayın, kalkmayın. Hayır. Firuze Hanım lütfen kalkmayın. Leyla Hanım.
Ay böyle uzak Gelin gelin sıkışın.
koyarız.
Böyle uzak durmayın.
Evet evet evet, çekinmeyin canım. Sıkıntı olmaz ki Leyla.
Sığıyor muyuz?
Kadraja gir birazcık. Ay gülümseyin çocuklar, gülümseyin hadi.
Tamam da-
Aa, çekiyorum. Ay. Hadi bir daha, hadi bir daha.
Hanımlar. Lütfen. Bakın lütfen dedim. Oturun. Lütfen oturun. Bakın burada çözülmesi gereken acil bir sorun var. Ve bunu bu gece çözeceğiz. Siz aynı evi ikimize de sattınız.
Ama öyle değil Demir Bey, öyle değil yani, kasıtlı değil yani.
Vallahi kötü bir niyetimiz yoktu. Yanlışlıkla oldu. En iyisi ben bir kahve yapayım. Sinirlere çok iyi.
Hayır, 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 hayır. Konuyu dağıtmayalım. Lütfen oturun.
O zaman makaronları açayım ben. Ha, böyle.
Leyla Hanım. Rica ediyorum.
Benim aklı evvel kardeşim bana sormadan hisselerini satmış.
Ah! Sen ne yapmışsın? Sen de bana sormadan kendi hisseni satmışsın.
Ha böyle söylüyor ama aklı gidiyor geliyor. Alzheimer başlangıcı var ama kendi bir türlü kabul etmiyor.
Aa, senin kafa çatlak kafa.
Ayıp ama Leyla.
Ay ne ayıbı. Vallahi içeride röntgen var, getiririm.
Ama 12 yaşındaydım canım.
Aa! Susun.
Bana bakın. Sadece Demir ve ben konuşacağız. Siz dinleyeceksiniz, tamam mı? Sorduğum sorulara net ve yalın cevap vereceksiniz. Yok efendim çerkez tavuğu, yok efendim fasulye, yok efendim cevizli bilmem ne ne, yok efendim tavuk diyenin, ezime uzatanın elini keserim. Sözümü kesip lafı dolandıranın dilini keserim. Anladınız mı?
Ay kardeşim!
Firuze Hanım.
Firuze!
Firuze Hanım. Firuze Hanım açın gözünüzü Firuze. Ya Selin ne yaptın ya?
Ya ben nereden bileyim ya?
Açın gözünüzü açın lütfen Firuze Hanım. Selin bayılmış kadına ne suyu? Kusura bakmayın, o da bir anda sinirlenince birden yükseldi.
Ya ah ah Selin kızım. Ne yaptın be kız? Ah canım benim kardeşim.
Selin ya of Selin.
Ay ay. Ay. Vallahi ilk defa başın sıkışınca bayılman işe yaradı. <laughs>
Ay.
Bu seferi atlattık belki ama daha sonra ne olur ne yaparız bilmem.
Saf ayol bunlar. Gözlerinin önündeki bayılma numaramı yuttular ya. Ben bunları çekirdek gibi çitlerim.
Ay, ay. Hem Demir'le Selin birbirine aşık olunca bize dava açacakları yerde vallahi teşekkür bile ederler değil mi?
Tabii.
<laughs> Hem evin parasını da geri istemezler. Oldu bitti bu iş. Ay boş ver serveti filan.
Ay ne yapayım ayol ben o serveti? Kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Ay kimseye ihtiyacımız yok çok şükür.
Ay tabii canım. Ah, iyi de biz bunları nasıl aşık edeceğiz?
Onları Eros'un okuyla vuracağım. Hiç hissetmeyecekler bile. 3 vakte kadar düğün var. Nikah şahitleri de biz olacağız. Ay şunlara bir bakar mısın? Bak şunlara bir bak, şunlara bir bak.
Ay hem şaşkın hem çok tatlılar.
Vallahi şaşkın bunlar. Bak, bak. <laughs> Ay çok tatlı değiller mi?